Müminlerin birlik ve beraberliğe ihtiyacı var. Müminlerin. İslam düşmanlarıyla birlik ve beraberlik olmaz. Bir daha bunu söyleyeyim. Kur'an'ın ayrıştığı yerden ayrılmamız lazım İslam düşmanlarıyla. Ama müminlerin birlik ve beraberliğe her daim çok ihtiyacı var. Bakın umreler oluyor, hac ibadeti oluyor. Seyrediyoruz uzaktan, gidemesek de gidenler biliyor zaten. Aynı anda 5 milyon adam teravih namazı kıldı bu sene. 5 milyon saymışlar. 5 milyon. Aynı anda dili, rengi, ırkı, cinsi, cibiliyeti birbirinden farklı. Ama tek bir ortağımız var. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 5 milyon adam aynı anda secde etti, aynı anda rükû etti. Aynı anda Allahu Ekber dedi, aynı anda Elhamdülillah dedi. Şu birliğin güzelliğine bak. Ama bizi ne yapıyorlar? Ocu, şucu, bucu, kılcı, yüncü, tüycü, pat küt pat. Bizi birleştiren bir din vardır. İslam. Unsurlarımız iki, ehli sünnet. Tamam. Bunlar tutuyorsa biz kardeşiz. Biz kardeşiz. Aynı anadan doğduğun kardeşinle ne kadar kardeşsen onunla da o kadar kardeşsin. Bir kan bağın yok. Bu iki unsur. Din, ehli sünnet, kardeş. Aynı toprakta yaşıyorsan üçüncü bir şart. Yani şimdi ben Pakistan'daki Müslümana bunu teklif edemem. Ama bu toprakta yaşıyorsan bu bayrağı da seveceksin. Vatanına aşık olacaksın. Bizim için vatan kutsal bir şeydir. Hele ki bizim bayrağımız kelime-i tevhid bayrağından sonra en kutsal bayraktır. Niye? Rengini bile şehidin kanından almış çünkü. Rengini bile. Başka hiçbir devletin böyle bir bayrağı yok. Müslümanlara söylüyorum yani. Gavurları hiç konuşmuyorum. Hiçbir devlet şehidin kanını koymamış bayrağına. Bizim tamamı şehit kanı. Hilal ve beş köşeli yıldız. İslam'ın şartı beş köşeli yıldız. Niçin hilal? İslam'ın simgesidir de hilalle Allah kelimelerinin ebced hesabı aynıdır. Rakam olarak. Hilal ve Allah kelimelerinin matematiksel ebced hesabı denilen bir şey var. Girmeyeceğim oraya. Sayı olarak eşittir. Yani o hilal Allah demektir orada. Bizim bayrağımız böyle bir şey ya. Bu bayrağı sevmeyen adamla ben kardeş olabilir miyim ya? Sahabiye küfreden sapıkla ben kardeş olabilir miyim? Peygamberin hadislerine düşman olanla. Bak ne dedim? Unsurumuz din, İslam, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, ehli sünnet akidesi ve vatan. Bu üç kutsalımız aynı olması lazım. Ondan sonra kardeşiz. Irk yok. Bak burada kaç bin adamız şimdi. Altlı üstlü sokak bak. Kürt de var, Türk de var, Arap da var, Arnavut var, Boşnaklar var burada bir sürü kardeşlerimiz. O yüzden biz bir kardeşiz. Aman bölücülük yok, ayrımcılık yok. Bu bayramda birlik beraberlik, küslükleri kaldırın, ibadetlere sıkı sarılın. Allah'ın dinine, şeriatine, Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına yapışın. Görün bakın nerelere varacağız Allah'ın izniyle.